Boynunda olur. Burada hükmü ben veririm. Sen bir hiçsin. İşimiz sırlı, yolumuz uzaktır.
Mustafa'm niye gelir?
Devlet vazifesidir.
Hayırlı olsun İsmail Bey. Pusu yemeyesiniz diyor, sizi uyarmaya geldim. İhanetin cezasını sen benden daha iyi biliyorsun.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Videomuza başlamadan önce sizden öncelik olarak ricam kanalımıza abone olarak videomuzu beğenerek bize destek olmanızı rica ediyoruz. Evet arkadaşlar, Mehmet Fetihler Sultanı yeni bölümün ikinci fragmanını sizinle paylaştık. Evet, bu dizi bir TRT bir dizisi ama izlenilen bir dizi olduğu belli açıkçası. Yani izleniyor. Peki kimler bu diziyi izliyor arkadaşlar? İzleyenlere mutlaka yorumlara bekliyorum. Fikirlerini bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.